Tarım Kredi Kooperatifine ortak olan borçlu üreticilere haciz ve iş, icra işlemlerini ertelediğiniz son tarih. Yani yarından sonra üç dört ay önce gördüğümüz traktörlerin, ineklerin haciz görüntülerini yeniden göreceğiz. Yandaşınız olan firmaların borçlarını sildiniz, yapılandırdınız. on beş yirmi bin çiftçinin beş milyar liralık borcunu yapılandırmıyorsunuz. Bu görüntüler, yani çiftçinin traktörünün ahırdaki ineğinin haczedilmesi görüntüleri sizi rahatsız etmeyecek mi? Zaten çiftçilerimiz son iki üç aydır uyku uyumuyordu. Kendilerine hep umut verdiniz. Tabiri caizse havanda su döven görüşmeler yaptınız. Yok kanun çıkacak, yok torbaya eklenecek dediniz ama hiçbir şey yapmadınız. Buradan size sesleniyorum. Bu pandemi ortamında çiftçimizi üzmeyin. Tüm çiftçilerimizin borcunun faizini silin, borcunu yapılandırın. Bu çiftçiye borcunuz var.